Ve sayın seyirciler, ekranlarımıza son dakika gelişme olarak da yansıtıyoruz. Ermenistan yine sivillere hedef aldı. Bir son dakika gelişme, Gence'ye füzelerle saldırdı. İşte biz de hemen o sıcak noktaya gideceğiz. Bu son gelişmeyi bize Fatih Avanos saldırının yapıldığı bölgeden aktaracak. Fatih, sen tam da o noktadasın. Bize anlatır mısın nasıl oldu ve son durum ne?
Esra, tam 10 dakika kadar önceydi ve Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri Gence'nin merkezinde iki büyük patlama işittik. Büyük bir deprem etkisi yarattı gerçekten. Yer sarsıldı. Birçok iş yeri zarar gördü. Birçok evin camları, gördüğünüz gibi bu binanın tamamıyla bütün camları kırılmış durumda. Bu noktaya çok yakın. Birisi boş bir araziye düştüğü bilgisi var. Diğeri ise bir fabrikaya isabet ettiği bilgisi var. Yüzlerce vatandaş şu an bölgeden uzaklaşmaya çalışıyor. Çünkü hala buranın riskli olduğunu düşünüyorlar. Oldukça yakın, çok kısa bir zaman önce, 10 dakika kadar önceydi. Çok büyük iki patlama işittik. İlk başkent Gence'de ve o patlamanın etkisiyle de bu noktaya gelinceye kadar birçok iş yerinin, birçok evin, hanenin, sivil yerleşim yerlerinin patlamanın etkisiyle zarar gördüğünü gördük, hasar aldığını gördük. İşte vatandaşlar da şu an arabası olan araçlarıyla, olmayanlarsa yürüyerek bölgeden uzaklaşmanın gayreti içerisinde. Yüzlerce vatandaş şu an mahalleden çıkmaya çalışıyor. Polis ileride önlemlerini almış durumda. Ambulanslar o bölgeye gitti ve şu an o tarafa doğru da geçişimize izin verilmese de o noktada bir fabrikanın isabeti aldığı bilgisi var, alındığı bilgisi var ve diğer taraftan bir patlamanın da yine bir araziye düştüğü bilgisi var. Ve biz de biraz sonra yine en net bilgileri alacağız ama çok şiddetli bir patlamaydı. Şehrin hemen her noktasından çok net bir şekilde duyuldu. Şu an yine sivil kurtarma ekipleri bölgede, ambulanslar bölgede, sağlık ekipleri bölgede ve yine o noktaya doğru ilerliyorlar. Polis yolun dar olması sebebiyle araçların geçişine izin vermese de vatandaşlar evlerinden çıkmış durumda şu an. İşte çocuklarını alan, elinden tuttuğu gibi çocuğunu, yavrusunu alan bu noktada uzaklaşıyor. İnsanlar panik halinde. Artık Genceliler'de tabii bu dördüncü saldırı, olduğu için de herkesin tabii bu anlamda sinirleri de bozuk, ancak gördüğümüz kadarıyla çok şükür şu ana kadar herhangi bir can kaybı yaşanmadığı bilgisi var. İnşallah da bu şekildedir. Ancak tabii burada Türkiye'den bir saat ilerideyiz ve o gece vaktiydi aslında, gece yarısını geçiyorduk ve bu noktada da herkesin, birçok insanın da evinde olduğu bir anda bu saldırı gerçekleşti. Ermenistan tarafından yine füzelerle Gence vurulduğunu söyleyebiliriz. Vatandaşlar bölgeden ayrılıyor. Sivil kurtarma ekipleri şu an patlamanın olduğu bölgede. Yine aynı şekilde sağlık ekipleri bölgede. Çevremize baktığımızda hemen her binada bir hasar görüyoruz. Camların kırıldığını ve yine çatıda hasarlar olduğunu görüyoruz. Oldukça şiddetli bir patlamaydı ki Biz yaklaşık 500 metre ileride kalıyorduk ve bizim otelimizde de gerçekten bir deprem etkisi yarattı. İnanılmaz bir yer sarsıntısı yaşadık ve otelde de insanlar şu an bütün basın mensupları bölgeye ulaşmanın derdinde. İlk gelen ekiplerden biriyiz ve şu an bölgede bir panik havası var tabii. Vatandaşlar bölgeden uzaklaşmaya çalışıyor. Kendi güvenliklerini almaya çalışıyor. Yine Azerbaycan'ın resmi makamları, yetkili makamları da yine aynı şekilde güvenlik tedbirlerini almış durumda. Ve bunun altını çizelim. Azerbaycan'da savaş vaziyeti ilan edilmişti. O yüzden hemen her akşam 21'den sonra sokağa çıkma yasağı vardı. Herkesin evinde olduğu bir saatte bu saldırı gerçekleşti. Ve yine iki büyük bombayla iki büyük roket saldırısı gerçekleşti Gence'ye. Ve vatandaşlar da şu an evlerinden çıkıyorlar. Kimisi araçlarına.
Ermənilər kişi deyil.
Evet, vatandaşların tepkisi de var. Ermeniler sivil yerleşim yerlerini vuruyor diyorlar. Ermeniler yine cephede kaçıyorlar ve yine sivilleri hedef alıyor diyorlar.
Abi uşaqlara.
Evet, çocuklar da şu an yine tabii mevsim itibariyle serin de bir mevsim, montlarını giymiş durumdalar. Anneleriyle birlikte araçlarına gidenleri görüyoruz. Yaya olarak bu noktadan gidenleri görüyoruz. Yine sokağın dışarısına doğru, patlamanın yine dış mahallelerine doğru uzaklaşan insanları görüyoruz. Şu an tabii bölgede bir panik havası da var ama insanlar şu an kendi sağlıklarını, kendi can güvenliklerini düşünmek durumundalar tabii. O yüzden de vatandaşlar bölgeden uzaklaşıyorlar. Yine savcılık, başsavcılık ve soruşturma ekipleri de şu an olay yerinde. Olay yerinde güvenlik önlemleri de alınmış durumda. Hemen 150 metre kadar ilerimizde bir nokta. Ve yine orada güvenlik ekipleri var. Tabii insanlar tanıdıklarını da merak ediyorlar şu an. Birçok insan da bu bölgeden uzaklaşmış durumda. Patlama oldukça şiddetliydi. İki ayrı patlamaydı. Yaklaşık 10-15 dakika kadar önce gerçekleşti. Gecenin sessizliğini o iki füzenin patlaması bozduğunu söyleyebiliriz. Başkent Gence'ye, ilk başkent Gence'ye bir kez daha saldırdılar. Cephe hattından yaklaşık 70 kilometre uzakta bir nokta burası. Cephe hattıyla herhangi bir bağlantısı olmayan ve herhangi bir Ermenistan-Azerbaycan arasında münakaşanın yaşanmadığı bir nokta. Herhangi bir sınır kavgasının yaşanmadığı bir nokta. Sadece siviller yaşıyor. 500 bine yakın insan yaşıyor Gence'de ve Gence'nin cephe hattından bu kadar uzak olmasına rağmen hedef bir kez daha alınması inanılır gibi değil. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri yine bugün gün içerisinde cephe hattında oldukça büyük yine yara almıştı. Kayıp noktaları vardı ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de 3 yeni köyü daha açıklamıştı ve hemen arkasından bu saldırı gerçekleşti ve gece yarısını geçtiğinde daha ilk dakikalarında, günün ilk dakikalarında bu saldırı gerçekleşti. İki büyük patlama sesi Gence'deki o sessizliği bozdu. Yine şu an insanlar geliyor. Bir ambulans şu an olay yerinden Olay yerinden ayrılıyor. Bir yaralı olduğunu görüyoruz şu an. Ambulansla şu an o yaralı da en yakın hastanelere şu an götürülüyor. Vatandaşlar yine o noktalardan uzaklaşıyor. Genceliler şu an patlama alanının uzağına doğru kendilerini atıyorlar gerçekten. Yüzlerce vatandaş şu an hala akın akın bölgeden uzaklaşmanın yine gayreti içerisindeler. Genceliler kimisi yatağından kalkmış, kimisi yine evinde otururken bu patlamaya şahitlik ettiler ve bölgede birçok araçta hasar görüyoruz. Evlerin camlarında hasarlar görüyoruz ve yine bu noktaya gelirken daha uzak bölgelerdeki iş yerlerini gördük. İnanamadık. Bütün camları kırılmış, birçok iş yerinde tahrip oluşmuştu. Patlamanın etkisi çok büyüktü ve gerçekten yer sarsıldı. Deprem etkisini gördük. Çok ciddi bir patlamaydı ve bölgeden de şu an insanlar, evet, yakınlarını arayanları görüyorum. Panik içinde bölgeden uzaklaşanları görüyorum. Oldukça ciddi bir saldırıydı. Bir saldırı daha Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleşti. Yine cephe hattından uzak Gence'yi hedef aldılar. Yine şehirleri, yine sivil yerleşim yerlerini hedef aldılar. Ve bu saldırı daha çok sıcak bir saldırı ve biz de birazdan yine resmi son rakamları alacağız. Herhangi bir yaralı veya ölüm, hayatını kaybeden dileriz yoktur. Ancak varsa da yine o bilgileri de birazdan sizler için öğreneceğiz. Bölgede yine polis araçlarını görüyoruz, ambulansları görüyoruz ve olay yeri soruşturma ekipleri de yine o noktada. Güvenlik tedbirleri alınıyor yine bölgede. Ve Genceliler de şu an gerçekten panik içerisinde, korku içerisinde maalesef işte bu noktadan uzaklaşmanın gayreti içerisindeler. Çok sıcak bir yine saldırı gerçekleşti. Hemen hemen 15 dakika kadar önce gerçekleşti ve çok şiddetli iki patlamayı işittik. Bunun altını çizebiliriz. Bazı görgü kaynakları 3 patlama olduğunu da iddia ediyorlar. Biz net bir şekilde iki patlamayı duyduk. Bunun altını çizmem gerekiyor. Ve Genceliler de şu an o noktadan ayrılmanın derdindeler. Vatandaşlar burada görüyorsunuz şu an hemen herkes o noktadan, o mahalleden, evlerinden çıkıp uzaklaşmaya çalışıyorlar. Aracı olanlar araçlarıyla, diğerleri ise yine yaya olarak bölgeden uzaklaşmanın derdindeler. Evet, üstü başı toz olan insanları görüyoruz. Şu an panik halinde bu noktadan ayrılanları görüyoruz. Hemen hemen binalar boşalmaya başladı. İnsanlar bu noktadan uzaklaşıyor. Bunun altını çizelim ve birçok evde de özellikle yine camların, pencerelerin işte gördüğünüz gibi kırıldığını görüyorum. Bu tip patlamalarda en önemli şey yine o camlardan, pencerelerden uzak durmak gerekiyor. Gerçekten çok tehlikeli ve ilk başta da yine o camlı bölgeler hasar alıyor. İçeriye doğru bir patlamanın o etkisiyle birlikte içeriye doğru müthiş bir yine yaralanma tehlikesi yaşıyor insanlar. Artık Genceliler de alıştı, bu dördüncü saldırı hemen hemen ve 27 Eylül'den bu yana da Gence dördüncü kez saldırıya uğradı ve Genceliler inşallah herhangi bir can kaybı yoktur ama bölgede ambulanslar var ve yeni ambulanslar da yine bölgeye geliyor. Bunun altını çizelim. İnsanlar tabii panik halinde yine bölgeden uzaklaşmaya çalışıyorlar. Bir ambulans daha geldi bölgeye.
Şehrin hemen merkezinde bir nokta, insanlar evimiz dağıldı diyor. Tabii şehrin hemen merkezinde insanların yoğun olarak yaşadığı bir bölgede aslında. Gence'nin yine eski mahalleleri arasında herhangi bir askeri nokta yok bu noktada. Bir araba fabrikası vardı, onun hedef alındığı ifade ediliyor ve yine o fabrikanın yanındaki boş araziye düştüğü ifade ediliyor ve şu an itibariyle görgü tanıkları da bizlere verdiği bilgiler bu şekilde. Ambulanslar bölgede ve şu an herhangi bir yaralılar olsa gerek, onları almak için şu an bölgeye intikal ediyor ve insanlar da akın akın gelmeye devam ediyor. O bölgeden uzaklaşıyorlar. Gence bir kez daha vuruldu. Bunun altını çizelim. Yaklaşık 15 dakika kadar önceydi. İki büyük patlama işittik ve şehrin hemen her noktasından, ki Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri burası, hemen her noktasından çok net bir şekilde duyuldu bu patlama ve yine küçük bir sarsıntı da geçirildi. Yine yerde deprem etkisi yarattığını ifade etmiştik. Oldukça büyük bir patlamaydı. Görgü tanıklarıyla konuştuk. Birisinin boş bir araziye düştüğünü, birisinde bir fabrikayı hedef aldığı ifade edildi. Şu ana kadar herhangi bir resmi açıklama yok. Bunun altını çizelim ama Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in Gence'ye ve Mingeçevir'e yönelik saldırıları kınadığını ifade eden bir açıklaması var az önce. Yine ajanslara düştü. Bu noktada şunu ifade edebiliriz. Sadece Gence değil Mingeçevir'de vurulmuş olabilir ama bu gece yarısı yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri bir kez daha sivil hedefleri hedef aldı. Sivilleri hedef aldı, yerleşim yerlerini hedef aldı ve Gence şehir merkezinde iki büyük patlama meydana geldi. Çok kısa bir süre önce gerçekleşti. Birisinin şu noktada, evet o noktada bir araziye düştüğü ifade ediliyor. O noktada hemen okulun yanında, bir okulun yanında olduğu ifade ediliyor. Vatandaşlar da yine o noktaya, tabii meraklı vatandaşlar gidiyorlar bakmak üzere ama güvenlik önlemleri alınmış durumda. Yaralılar olduğu bilgisi var ama tabii görgü kaynakları bunlar. Henüz netleşmiş resmi bir açıklama yok. O açıklamayı bekleyeceğiz ama yine önemli bir saldırıydı bu. Ciddi bir saldırıydı. Şehrin tam kalbini hedef alan bir saldırıydı. Sivil yerleşim yerlerini hedef alan bir saldırıydı. Gece oldukça sessizdi çünkü savaş vaziyetinde olan bir ülke Azerbaycan ve o yüzden de 28 Eylül'den bu yana her akşam saat 21'den itibaren sokağa çıkma yasağının uygulandığı bir ülkeydi. O sessizlik içerisindeydi Gence ve sessizliği yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin sivillere yönelik saldırısı bozdu. Bir kez daha Gence hedef alındı Esra. Bir kez daha şehir merkezi ve siviller hedef alındı. Şu ana kadar 47 vatandaş hayatını kaybetmişti 27 Eylül'den bu yana gerçekleşen saldırılarda ve bir kez daha yine Gence'yi hedef aldılar. Dün Terter'i hedef almışlardı. Kabristanlıkta insanların yas merasimi vardı.
Ve yakınlarını defin için o noktadalardı ve maalesef yakınları için o noktada olan cenaze törenine katılan Azerbaycanlı 4 vatandaş şehit düşmüştü. Yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin kabristanlığı hedef alan o saldırısında Cumhurbaşkanı İlham Aliyev savaş suçu işliyorlar demişti. İşte savaş suçuna ilişkin bir delili daha tarih yazdı. Yine sivillere hedef aldılar. Aynı dün Terter'de olduğu gibi, Ağdam'da olduğu gibi, Göranboy'da olduğu gibi, Naftalan'da olduğu gibi bir kez daha sivillere hedef aldılar ve yine bu saldırı daha çok sıcak, çok taze. İlk yine bu noktada 15-20 dakika kadar önce gerçekleşen bir saldırı. Vatandaşların şu an görüyoruz panik halinde. 29 nolu okulun yine isabet aldığı bilgisi var. Allah'tan gece saatleriydi, Allah'tan okul kapalıydı ve yine bu noktada Allah'tan diyoruz çünkü çocuklar okulda değildi. Ama görüyorsunuz insanları, insanların halini görüyorsunuz. Bu saatte gördüğünüz gibi yine işte Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in dediği gibi kendisine yakışanı yaptı. Bir kez daha sivillere hedef aldı ve çocuk yurdu ve mektebin bir okulun oldu. 29 nolu okulun oldu. Gence'de nokta hedef alındı ve diğerinde yine bir fabrikayı hedef aldığı, isabet aldığı ifade ediliyor. Vatandaşlar şu an panik halinde, evlerinde herkes eşyalarını almış, poşetlerini almış ve uzaklaşmanın hemen gayreti içerisindeler. Çünkü çok taze, çok sıcak bir gelişme. Bu patlama hemen hemen 20 dakika kadar önce olmuştu. Çok sıcak ve şu an hala ambulanslar bölgede. Yine yaralılar varsa onların tedavileri için şu an o noktada yaralıları bekliyor ambulanslar. Yine polis de o noktada, yine orada. Soruşturma anlamında başsavcılık ekipleri ve yine sivil kurtarma ekipleri de bölgeye intikal ettiler. Bunun altını çizelim. Biz hemen otelimize 2 dakikalık bir mesafede bir nokta burası vuruldu ve gelene kadar da birçok iş yerinin hasar aldığını gördük. Birçok iş yerinin de yine işletilemez hale geldiğini, kullanılamaz hale geldiğini söyleyebilirim. Ve bölgede evlere bakıyoruz. Patlamanın olduğu bu bölgede hemen hemen bu geniş alanda birçok evinde hasar aldığını gördük. Vatandaşlar da şu an evlerinden çıkmış durumda ve akın akın hala geliyorlar. Yukarı mahalledeki insanlar hala görüyorsunuz aşağı doğru, bu tarafa doğru geliyorlar. Olay yerinden uzaklaşmanın gayreti içerisindeler. Tabii sokağa çıkma yasağı vardı. Herkesin evinde olduğu bir saatte, herkesin evinde olduğu bir anda bu saldırıyla yine sivillere hedef aldı Ermenistan silahlı güçleri. Tıpkı dün Terter'de olduğu gibi şu ana kadar 47 Azerbaycanlı hayatını kaybetmişti. Ve o hayatını kaybeden insanlardan biri de yine bir Ermeni vatandaştı. Gence'de aslında sivillere hedef almışlardı. İbadethaneleri hedef alıyorlardı. Okulları hedef alıyorlardı. Yine İmamzade Camii hedef alınmıştı. Yine Rus Ortodoks Kilisesi hedef alınmıştı. Ve bir kez daha Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Gence şehir merkezini hedef aldı. Bir okulun isabet ettiği bilgisi var şu an görgü kaynaklarından ve yine bir fabrikanın isabet aldığı bilgisi var Esra.